Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün beraber Süre Yayınları'nın dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımlı etkinlik kitabına bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen açalım. Arkadaşlar içindekiler kısmı dört temaya ayrılmış ve kitabımız toplamda üç yüz seksen üç sayfadan oluşuyor. Sözün inceliği temasıyla başlayıp dilin zenginliği temasıyla da bitiyor. Bu şekilde konu detaylı olarak anlatıldıktan sonra etkinlikler verilmiş arkadaşlar. Dikkat noktaları, örnekler, notlarla da güzelce zenginleştirilmiş. Bu şekilde beceri temelli etkinliklere de yer verilmiş. Burada okuma, dinleme ve izleme alanları var arkadaşlar. Sonrasında inografik testler var. Hemen devamında da online testler için buradaki kare kodu okutabilirsiniz. Sonrasında da kolay, orta ve zor olarak sınıflandırılan yazılı sınav provaları verilmiş. Arkadaşlar kaynak oldukça zengin içeriklerle donatılmış. Tamamıyla da yeni müfredata uygun olarak hazırlanmış. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.